Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir akşam yemeği tarifiyle geldim. Karıştırma kabına 1 su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı domates salçası, 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ya da sıvı yağ koyalım. Üzerine tuz, kekik, kimyon koyalım ve hepsini güzelce bir karıştıralım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi yazarsanız bu beni çok mutlu eder. Çünkü takipçilerimin beni nerelerden izlediğini çok merak ediyorum. Sosumuz bu şekilde iyice karıştıktan sonra üzerine 1 kilogram kadar iri doğranmış tavuk göğsünü koyalım ve onların da hepsi sosa bulaşana kadar iyice bir karıştıralım. Vaktiniz varsa bu şekilde 2 saat kadar buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Sonrasında 2 adet domates doğradım iri iri, 2 adet de biberi yine iri iri doğradım. Çöp şişlerime öncelikle 1 adet domates, sonrasında tavuk göğsü geçiriyorum. Yine aralara biber, domates ve tavuk göğsü olacak şekilde tüm şişlerimi tavuklarım bitene kadar bu şekilde diziyorum. Yalnız dizme aşamasında birbirine çok fazla yaklaştırmayalım ki hepsi kolaylıkla güzelce kızararak pişsinler.
Aynı kasenin içerisine iri iri doğradığım 4 adet patatesi koyuyorum. Üzerine biraz sıvı yağ, biraz tuz. Birazcık da kimyon serpip güzelce karıştırıyorum. Kalan domates biberleri de içerisine koyuyorum yine. Hazırladığımız soslu patatesleri de tavukların yanına koyalım. Bu şekilde yaklaşık 6-7 kişiye yetecek kadar bir akşam yemeği olmuş oldu. Sunumu da gerçekten gayet güzel ve hoş gözüküyor. Bu şekilde 170 derecede alt üst kızarana kadar pişmeye bıraktım şimdi. Yemeğimiz bu şekilde yarım saat içerisinde pişmiş oldu. Ben yanına pilav ve cacık yaptım. Sizler de dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Zil işaretini tıklayarak da bir sonraki videomdan kolaylıkla haberdar olabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.